Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. NATO son yirmi beş yılın en büyük tatbikatlarından biri olan Defender Europe yirmi bir için hazırlıklarını sürdürürken, Amerika Birleşik Devletleri, Batı Trakya'da bulunan Dedeağaç Limanı'na asker ve silah yığmaya devam ediyor. Girit'te gerçekleştirilecek olan tatbikat kapsamında Amerika Birleşik Devletleri bölgeye yönelik silah, asker ve mühimmat sığınağı devam ediyor. Bu hareketliliğin ortasında Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos, Yunanistan Altyapı ve Ulaştırma Bakanı Konstantinos Karamanlis, Amerika Birleşik Devletleri Atina Büyükelçisi Geoffrey Patt, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Konstantinos Floros, Amerika Birleşik Devletleri General Christopher Mohan ve İngiliz Korgeneral Yvonne Jones Dedeağaç'a giderek limanda düzenlenen bir törene katıldılar. Törene katılan Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos da Türkiye'ye yönelik Amerika Birleşik Devletleri getirdiği silahlar üzerinden mesajlar vermeye çalıştı. Yunan Bakan Dedeağaç ve o stratejik konumu nedeniyle artık büyük yatırımlara yaklaşabilir, derken Yunanistan her zaman egemenlik haklarını savunmaya hazırdır ve gerekirse bunu kararlı ve etkili bir şekilde yapacaktır, dedi. Dünya ve Türkiye gündeminden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.